Beyaz T V ekranlarından herkese merhaba. Ana haberle karşınızdayız. Ben Elçin Özcan. Saatlerimiz on sekiz otuzu gösteriyor. on dokuz Ocak Pazar akşamında Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde öne çıkan gelişmeleri aktaracağız. Önümüzdeki bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız diyelim ve ilk haberimize başlayalım. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Mersin sekizinci olan ilk kongresinde konuştu. İmralı ziyaretleriyle şekillenen yeni dönem için nihai aşamaya yaklaşmaktadır dedi. P K K terör örgütü ve DEM Parti sert bir dille uyardı. Örgüt çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı ipe un sermeye kalkarsa meseleyi kendi mecrasında biz çözeriz şeklinde konuştu.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Beraber ıslandık yağan yağmurda, şimdi dinledim tüm şarkılarda, bana her şey sizi hatırlatıyor.
Kürsüye "Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor" şarkısıyla çıktı. Kongre salonundan kameralara bu sıcak görüntüler yansıdı.
Bana her şey seni hatırlatıyor. Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Baktığım her yerde izin duruyor.
Coşkulu açılışın ardından sert mesajlar verdi Erdoğan. Hedefinde bölücü terör örgütü vardı.
Eğer örgüt çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı da ipe un sermeye kalkarsa, biz zaten başarıyla yürüttüğümüz operasyonlarımızla meseleyi kendi mecrasında çözeriz. Bölücü terör belası öyle veya böyle bertaraf edilecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Mersin sekizinci İl Kongresi'nde konuştu. İmralı ziyaretleriyle şekillenen yeni süreçle ilgili mesajlar verdi. Nihai aşama yaklaşmaktadır diyen Cumhurbaşkanı P K K terör örgütü ve DEM Parti'yi böyle uyardı.
Sayın Bahçeli'nin konuyu gündeme getirmesiyle başlayan gelişmeler nihai aşamasına yaklaşmaktadır. Eğer örgüt çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı da ipe un sermeye kalkarsa, biz zaten başarıyla yürüttüğümüz operasyonlarımızla meseleyi kendi mecrasında çözeriz. Bölücü terör belası öyle veya böyle bertaraf edilecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'deki gelişmeleri de yüz yıllık oyun bozuluyor ifadesiyle değerlendirdi. Batı'ya rest çekti.
Avrupa'dan yükselen çatlak seslere ise Aldırış etmiyoruz. Avrupalılar önce kendi meselelerini çözsünler. Ondan sonra gelip bölgemize nizam vermeye kalksınlar. Böl, parçala, yönet politikasıyla son bir asırdır bu bölgede diledikleri gibi cirit atanların devri bitmiştir. Yüz yıllık oyun bozuluyor. Coğrafyamızda kardeşliğin, barışın ve istikrarın rüzgarı esiyor. Artık bölgenin geleceğini bu toprakların kadim halkları belirleyecek.
Erdoğan, terörsüz Türkiye adımlarıyla başlayan süreçte bir kez daha kararlılık vurgusu yaptı.
Y P G terör örgütüne karşı en küçük bir müsamahamız yoktur. Yakında bu meseleyi kökten çözerek adımları atmaya başlayacağız. Örgütün çok güvendiği güçlerin bölgedeki çıkarları ve hesapları değiştiği için gölgesine sığınarak küstahlaşacakları kimseyi bulamayacaklar.